B P Günlükleri bölüm altıya hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şimdi Yançar'ın görevlerini yaparak başlayacağız. Şöyle kendisine bir S V vereyim. Ve ilk görev alarak buradan Shell'lerle başlayacağız. Tabii onun görevlerini yapacağım için çok fazla kayda girmeyeceğim. Sadece Shell şu anda altmış yedi level. Bunu yetmişin üzerine yetmiş bir, yetmiş üç bakacağım. Enerjimin yettiği yere kadar görev yapmaya devam edeceğim. Ondan sonra gidip kendi günlük işlerimizi, daily'lerimizi falan yapacağız. Maksadım önce tabii ki yetmiş bir yapmak ki onun da quest'ini alıp koluna takabilelim. Ayrıca günlük görevi de yaparken zaten biz de quest alacağız. Şimdi dostlar ben göreve başlıyorum. Bu bölümün çok güzel olacağını hissediyorum. Umarım öyle olur diyelim ve görevlerimize başlayalım. Dostlar görev için geldik Raven'a. İlk kestiğim mob'tan şey attı. M D attı. <laughs> Teşekkür ederim. Devam ediyorum. Dostlar Yançar'ın görevlerine devam ediyoruz. Şimdi Brahman'ı yaptım. Avcı geçecektim ama artık B D V saati geldi. O yüzden şimdilik görevlere birazcık ara veriyoruz. Bir R P R yapalım. Üzerimize biraz da mana silme alalım. Ve tabii ki mana. <laughs> Ondan sonra B D V'mize giriş yapalım. Bugün ikinci B D V'si. Şöyle War'a geçelim bir taraftan. Maalesef dostlar ezici bir şekilde kaybettik. Şu an muhtemelen son altar falan teslim ediliyor. Derken bu arada yok, teslim edilmedi. Okey, sıkıntı yok. Ben olabildiğince atak yapıyorum böyle gelenlere. Atmasın beni diye. En azından X P kağıdı gelsin. Biraz da X P geliyor. Kaybettiğiniz zaman iyi oluyor. Ve B D V bizi dışarı atıyor dostlar. Sadece bir tane kill almışız. Şeref killimiz var, Allah bereket versin. Şöyle bir miktar X P aldık. Hiç fena değil. Bir tane de X P kağıdı aldık. Yedek olsun. İyi olur bizim için. Sıkıntı yok. Bunu bugün kullanırız. Bunu da yarın kullanırız. İşimize gelir. Dostlar biliyorsunuz ki biz artık sıfırdan serisi yapmıyoruz. Bana bir önceki seride çok P M geliyordu. İşte destek kabul ediyor musun seriye vesaire diye. Artık sıfırdan yapmadığımız için destek kabul ediyorum. O yüzden bir arkadaşımıza teklif etti. Şöyle dedi, bir hediyem var birkaç parça dedi. Ufak tefek şeyler. Yine sıkıntı yok tabii ki. Böyle müthiş büyük şeyler değil ama kendisi bize hediye etmek istedi. <laughs> Biz de kabul ediyoruz. Şöyle üç tane Raptor, bir tane M D. Ney? Ney? <laughs> Yanlış olmasın bu. <laughs> Arkadaşımız bize şaka yapmış. <laughs> Ben de bayağı güldüm dedim. Ney? Nasıl yani? Oğlum destek dediğin yani on M olur yirmi M olur. Bu ne dedim kendime. Neyse bizi güldürdü bu arada gerçekten. Hatta şey diyor, şaka yaptım diyor, gül diye dedi. Gerçekten de güldüm sesli olarak. Şöyle dostlar işte yakmalık bir item. Artı iki, niye artı iki bilmiyorum M D. Bir tane yeşil kutu. üç tane Raptor verdi sağ olsun bize kendisi. yirmi yedi M nakit vermiş. Çok teşekkür ederiz. Bununla abi güzel güzel itemler alacağız. Kendisine buradan selamlarımızı yollayalım. Desteği için çok çok teşekkür ederiz. Yani bunu bağış gibi görebilirsiniz. Tıpkı bir yayına girdiğimizde nasıl bize hediye abonelik atıyorsunuz ya da işte süper chat falan cart curt gönderiyorsunuz. Ona benzer bir şey. Cübbeli Ahmet <laughs> Hoca isimli dostumuza selamlarımızı yollayalım. Bu arada Park Ghost isimli dostumuz da selamlarını yollamış. Ona da kend-, ona da biz de selamlarımızı yollayalım. Şimdi dostlar bizim Yançar'ın görevlerinden devam. Dostlar saat on bir buçuk oldu. Saatlerdir görev yapıyorum. Ama inanılmaz yani. Chat görevlerine kadar yapıyorum. Çünkü maksat atabildiğim yere atayım Priest'te. Özellikle bir artı bir varken bunu tabii maksimum değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi dostlar şöyle önce sizlere bir bize yazan dostlarımızın P M'lerini göstermek istiyorum. Try to Beat Me, Elves, Felon Army, Arki Solo ve Boğulan Hamsi isimli dostlarımıza desteği için çok teşekkür ederiz. Kendilerine selamlarımızı yollayalım. King Priest'te bir parantez açmak istiyorum. Dostumuzun mage bir çarı varmış. Dedi ki yardıma ihtiyacım var mı? Benim de çarı vardı, ayarlarız falan. Harp limanı görevi var biliyorsunuz. Sürekli hani gidip gelmekle uğraşacağımız bir görev. Bunu mage'e T P yaptırarak rahatlıkla yapabiliriz. Dostumuz bu konuda bize yardımcı oluyor. Eksik materyallerimiz vardı. Onlara da destek oldu sağ olsun.
Yani kendisi bana bayağı bir yardımcı oldu. Şimdi yan çarın o görevini yapacağım. Hem dostlarımıza selam yollayalım, selamsız geçmeyelim. Hem de King Priest'e ayrıca teşekkür etmek istedim bize destekleri için. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde skill'leri dağıtıp ondan sonra P K'ya geçiyoruz. Açılış normalde bu şekilde yapmayacaktım ama bir anda içeri aldı beni. Tıkladım unutmuşum, hazırlıksız yakalandım. Hemen şuradan Warpray'e de geçelim. Ve P K'mıza ufaktan başlayalım. Mana silmeyi aldım mı ben? Alamadım. Olsun, sıkıntı yok. Yani ufaktan sıkalım abi. Şöyle Wolf'ümüzü de atalım. Bu arada S V vermedik millete. Çok ani girdim içeriye. Birazcık harala gürül oldu. Neyse, sıkıntı yok. Ufaktan şöyle L R, Ice ve normal skill oynuyoruz. yedi bu arada o L R'yi. Aa, Mage var yanında. Gel bakalım buraya Mage. Senin peşini bırakacağım mı ben şimdi? Asla Z değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Klikle bakın. Dikkat ettiyseniz şey tutuyorum. L R, Ice. Devam. Mage'i sürekli heal almak zorunda kalacak Priest. Almazsa eğer Mage'i öldüreceğim ben burada bu şekilde. Bakın nasıl darlıyorum. Eli de düşüyor. Sadece Mage'i vuruyorum bakın. Asas bana geliyor. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Sıkıntı yok. Seni de keseriz. Hemen L R tık. Ice. Abi şaka mısın? Önüne geçti adam, şey yedi. Bir tane daha vurdum. Güzel. Öldürdüm. Yatın oğlum aşağıya bakayım. <laughs> Nasıl yandan yandan tırtıkla tırtıkla adam öldürüyorum abi. Tamam, birlediğine şöyle bir ufaktan vuralım. Bu da bayağı baskılı oynuyoruz. Warrior Z'den alıyorum. Heh, tam Priest. Şu elime kırmaya gidiyorum şimdi. Tak. Gel bakalım buraya. Üçlü beşli. Şuna vurun lan bir tane, neyse. Aha Mage. Bu ufaktan çıkalım buradan. Adam L R Mage. Bizi kitlerse sıkıntı yaşarız. Aynen kitledi bu arada. Tam zamanında çıkmışım. Hemen şu Asas'a bir oynayalım ufak. Hemen Mage'e. Ah, kör açtı. Neyse. Görmüyorum önümü. Ya Mage beni kovalıyor. Tak tak üç beş. Gel buraya. Ah, el geldi. Hemen Mage'i kovalıyoruz. Mage'i oynatmıyoruz. Tak tak. Abi bir tane de L R yemeyeyim ama ya. Tek vuruşta da ya. Hani harbiden çarda resiste dair hiçbir şey yok. Tak üç beş. Devam. O Priest'i al. Bu arada yalandan vurdum. Rastgele denk geldi. Tamam, Warren canı bayağı az. Tak kırdı bir de galiba onu. Wolf çevirelim. Okçuyla P K atmak da çok keyifli ya. Hemen bir L R. Ice. Ye bir şey. Harikasın. Mage kaldı bir tek. Ulan en son Mage'i bıraktık. Garip oldu bu. Tek de oynayalım buna. yetmiş iki mi yok? Normalde burada tam yetmiş ikilik pozisyon. Adamların dibindeyim, tık tık yetmiş iki vura vura keseceğim. Bu ne yapıyor? Tak. Tak. Gerçekten hatır sayılır bir damage'ım var. Enteresan bir şekilde. Niye bilmiyorum. Biraz fazla vuruyorum. Şimdi dostlar bu B D V kazanıldı gibi duruyor. Bakalım aşağı inecekler mi? Aşağı ufak inmişler. Hemen bir oynayalım ufaktan buraya. Tak. Mako. Ha, mage çekti. Buna niye vuramıyoruz biz? Cast file veriyor. Allah Allah. Ha, oradakilere vurulmuyor muymuş? Yeni mi geldi bu? Eskiden yoktu sanki. Bu arada partide hasar bakımında ikinciyiz. Güzel.
Hemen Z'den oynayalım şöyle. Önce eziklere. Okçuya şöyle tık L R'ymiş galiba. üç beş. Devam. Tamam, bu düştü. Buraya oynayamıyoruz galiba. Aa, düşünce oynayamışız lan. Tamam. Hemen üç beş. Tak. Niye üç beş yapamıyorum? Çünkü L R yiyorum abi. Yani böyle bir şey yok ya. Resistim fena kötü benim. Şöyle bir tane şey sprint koymamız lazım. Her ihtimale karşı. Ice yediğimizde dostlar, bu arada bu okçu bir rock tree'dir. Hani slow yediğinizde vesaire biliyorsunuz ki light fitiniz siliniyor. O yüzden koşamayacağınız için sprint koymanız gerekiyor skill bar'a. Her zaman skill bar'ınızda sprint olmalı. Burası kazanıldı gibi duruyor ya. Rahatça kazandık dostlar. Gerçekten hatırı sayıda bir damage vurduk bu B D V'de. Ve B D V kazanıldı. Şimdi dostlar, dünden beri ne yaptık? Dün çarı A P'ye bıraktım. Bu arada ben şey vermemişim ha. Daha H P ver, neyse. Şuna vereyim. A P'ye bıraktım dostlar çarı dün gece. Görevlerden bayağı bir yoruldum. Dedim artık yeter. S veriyorum. Şu an çar yüzde doksan yetmiş üç level. yetmiş beş olacak. Daha yetmiş dokuza kadar götürmeye çalışacağım elbette elimden geldiğince. Çarı dostlar A P'ye bıraktım. A O F'a gittik. Bir ara Brahman'a gittik. Her slotta kasıldık. Şöyle üzerimizde beş M nakit var gördüğünüz üzere. Biraz Ceni Ceni hamuru yedik zaten. Bir tane M S geldi ekstradan. Zaten M S trade edilebilir bir şey değil. O yüzden rahatlıkla gösterebiliyoruz. Evet dostlar, B D V'den çıkışımızı yaptık. Şöyle gördüğünüz üzere burada güzel bir X P'mizi de kazandık. Üzerine yeşil kutumuzu ve X P kağıdımızı da almış olduk. Gayet güzel. Bir önceki X P kağıdımız silinmişti. Yetişemedik. Onu basmam lazımdı. Problem değil. Şimdi günlük işlerimizi yaparak hemen başlayalım. Şurada bir partiyi bulalım. Hemen hem buradan Dark Matter görevimizi alalım. Hem de yan çarımı da getireceğim ve onun da yetmiş quest'ini yapacağım. Her ikisinden de dostlar alalım görevlerimizi ve ufaktan başlayalım günlük işleri yapmaya. Umarım bu quest'te artı altıya falan geçer. Güzel bir yan bow olur çünkü bizim için. Böyle dostlar hem çarımızın hem de yan çarımızın günlük görevlerini bitirdik. Hemen gideyim önce şurada kendi çarımın görevini teslim edeyim. Bir tane Dark Material'imiz oldu. Dün maalesef unuttum görev yapmayı arkadaşlar. Bu ara biraz sallıyorum. Bundan dolayı üzgünüm. Elimden geldiğince düzenli yapacağım bundan sonra. Şöyle bunu kenara aldık. Hemen gidelim yan çarımızın da şöyle günlük görevini teslim ettim. Bir tane Dark Fragment oldu. Ona da yedi Triaset. Olmadı en azından artı beş Triaset yapmak istiyorum. Buradan ne alacağız? Tabii ki quest alacağız abi. Kalkan önemli yan çar için. Şimdi gidip bunlara bir bes atmamız lazım. Bes, bus atmamız lazım ama bus yok. Yani şöyle olabilir. Bizde bir bankamızda bes olacaktı. Aynen iki tane bes aldım buradan. Yine kendimiz kasmıştık zaten. Hemen şöyle yan çarımıza bir trade atalım. Bir tane besi ona veriyorum. Bunu quest'e artı bir yaparız. Ondan sonra bus buldukça, yani D ikiye falan gittikçe onu ayarlarız. O çok sıkıntı değil. Şimdilik de yan çarımızın quest'ini takalım. Şöyle yakışıklı olsun biraz. Smite Hammer'a bu arada arkadaşlar görev yaptığım için yan çara idarelik verdim. Yan çar int B P değil ama en azından belli bir int verdiği için ve Smite Hammer takabildiği için en azından görevleri onunla yapsın. Çünkü bazı görevler, chat görevleri falan içeri alıyor ya sizi. O yüzden mob kesmesi gerekiyor. Baktım bayağı zorlanıyor, vuramıyor. Smite Hammer'ı ona verdim idarelik. Yan çarın Smite Hammer'ı yoksa o. Şimdi dostlar bu günlük görevi bitirdik. Bu çarın görevlerine devam edeceğim bugün. Şu anda yetmiş üç level, bunu yetmiş beş yetmiş yedi atmaya çalışacağım atabildiğim kadar. Sonra belki bir farm falan bakarız. Ne malum. Çünkü kendi çarımızı yetmiş dokuz yaptık artık. Bayağı iyi durumdayız. Ve yetmiş puan da verebildik. Hatta şu yetmiş skill'i mi açsak acaba ya ufaktan? Hepsini ayarlayacağız bu bölümde. Durun. Şimdi ben çok acele ediyorum. Yapacak çok iş var dostlar. Daha bankadaki paralı item alacağım. Skill açacağım falan. Çok işimiz var yani daha çarda. O yüzden biraz böyle paniğim şu an. Dostlar uzun uzun bir sürenin ardından görevleri bıraktım. yetmiş yedi level'a kadar Yükselttim şöyle gördüğünüz gibi. Daha da gitmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bütün görevlerini yapsam bile yaklaşık olarak beş yüz altı yüz milyon kadar bir görevi kaldı Char'ın. Ama Char'ın ihtiyacı olan X bir nokta iki milyon. Hadi altmışını hallettik. bir nokta bir milyon deyin. beş yüz altı yüz milyon yine havada kalıyor. O yüzden şimdilik acelemiz yok. Yine tabii ki bir artı bir bitmeden bu Char'ı eğer yüzde elliye falan atabilirsem belki bir X parti bulurum. Bir şeyler ayarlarız. Bir iki gün slotu bırakırız gerekirse. Gold Premium var zaten, ufaktan kasılacaktır. Onun yanı sıra da görevlerini hallederiz. Çünkü C Z chat'e falan giriş yaparsam dostlar, C Z chat hariç her şey yapıldı. Yani şöyle Veda'ya tıkladığınız zaman birkaç tane görev var sadece. beş altı tane, hepsinde ikinci versiyonları kaldı. Çünkü chatle birlikte yapacaktım, o yüzden saklamıştım. Ama hani gelin görün ki yetmiyor hiçbir şekilde. Yani chat'in beş yüz altı yüz milyon vermesi lazım. Ki şuradaki chat yüz iki yüz hadi üç yüz falan versin max. Yine üç yüz milyona yakın X havada kalmış olacak. O yüzden hiç yormaya gerek yok. En azından bugünlük yeterince yoruldum çünkü saatlerdir görev yapıyorum. Pilim bitti. İki gün, iki tam gün neredeyse görev yaptım bu char için. Ama artık yetmiş yedi level ulaştırdık. Şu anda canı unt aldığında dostlar yedi K'ya kadar ulaştı. Defansı da yine bin yüz falan. Yani char tatlı bir noktaya geldi. Yine elimizde para olduğunda bir ufak old takı yaparız buna. H P'si olsun, defansı olsun diye. Bir old ske falan koyarız mesela, biraz anti bulunsun üstünde. Triel'inde bir beş yedi set artık karışık yaparsak bu char yan char'ımız olarak böyle direkt her gelenden tek yemez en azından. Biraz ayakta da kalır. Belki bir on K çevirir, bizi tohunu düşürür. Bu tabii ki yani C Z'de yanımda farm atarken vesairesi için konuşuyorum. O büyük slotlara gittiğim zaman bunu göreceksiniz. Şu anlık tabii öyle bir slot maalesef bulunmuyor. Şimdi dostlar asıl çarımıza artık odaklanalım. Günlük görevimizi zaten yapmıştık. Draki kaldı. Saat on ikiye geliyor. Hemen vakit kaybetmeden gideceğim ve günlük Draki haklarımızla başlayacağım. Gidelim bir amblem alalım derken perimiz bitmiş. Tamam, bir tane peri alsak şu anlık bizi götürür. Yarın bitiyormuş çünkü diğer Minervalarımız, puslarımız falan. Onları da yarın hallederiz. Ben şimdi dostlar bir keş çekeyim, bir peri alayım. Ondan sonra günlük Draki hakkımızla devam edelim. Dostlar periyi falan kırdım. Rodin'den, bizim çocuktan rica ettim. Dedim ki bana dedim bir I B ayarlar mısın? Şöyle bana bir artı sekiz I B ayarlamış ve üç yüz seksen M'den kendisiyle anlaştık. Serimizin bu bölümünde de Iron Bow sekiz koyuyoruz abi çarımıza. üç yüz seksen M'i şöyle kendisine teslim ediyorum ve çok teşekkür ediyorum desteği için. Beni hiç uğraştırmıyor. İtem konusunda çok yardımcı oluyor. Daha çok item alacağız Rodin'den. Sizler de dostlara alışveriş yapmak isterseniz benden geldiğinizi söyleyin. Muhakkak söyleyin. Sizin için elinden geleni yapacaktır, merak etmeyin. Eğer yapmazsa gelin bana şikayet edin, ben konuşurum onunla. <laughs> Sağ olsun dostumuz bize sekiz I B'yi verdi. Hemen abi, hemen ilk yapacağım iş biliyorsunuz zaten, çok konuşmaya gerek yok. Şöyle bir M karşılığında tabii ki itemi kitlemek yani. İtemi kitlemezsek olmaz. yedi I B falan elli M çok şey yapmadım ama bu bizim için önemliydi. Şimdi dostlar ne oldu? Bizim iki tane Vortex'imiz, bir I B'miz oldu. I B artık yan boğumuz oldu. Bu arada A P farkını sizlere göstereyim. Merak edenler olacaktır illa. Ben yedi I B takıyorum. sekize geçince çok fark olur mu olmaz mı? Bakabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmi yedi, bunu taktığımda iki bin yetmiş üç, yani yaklaşık yüz elli A P falan artıyor gördüğünüz üzere. Buradaki asıl mevzu şu: sizler direkt I B yediden sekiz I B'ye geçemeyeceğiniz için oradaki geçişi şöyle yapmanızı öneririm. Önce yeni Helenit deneyebilirsiniz. yedi Helenit'ten sonra I B çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü Helenit iki G B civarındadır. Eğer diyorsanız ki ben sekiz I B'ye gideceğim, o zaman bir iki tane I B alın yedi, koyun kenara, yedi I B'ye devam edin. sekizin parası kasılınca ana silahınız sekiz olur. Şimdi hazır buraya gelmişken şuradan bir bus alacağım. Ee, yan çarın kalkanını ne yaparız abi?
Besle biri atarız. iki, üç. iki tane kağıt lazım. Biz nereye götüreceğiz? Bilmiyorum. Meçhul. Şuradan bir beş tane çekeyim ben. Direkt basayım hatta şu an burada. Şöyle on M karşılığında dostlar çekiyorum. Bir tane bes alayım bankadan. Hemen şu boğumuzu hızlı hızlı artı altıya götüreceğim dostlar. Artı altı olursa duracak. Yan boğ olacak. Zaman içerisinde onu yediye atarız. Çarımız güçlendikçe. Çünkü altı şu an işimizi görür. Ama bir süre sonra altı işimize yaramayacak. Ama işimize yaradığı sürece tabii ki kullanmaya devam edeceğiz. Şöyle hemen atacağım. Patır patır atacağım. Hiç umurumda değil yani. Yanar geçer. Artık şans yani o kadarı. Tak tak. Yandı mı? Yandı abi. Dörde yandı yani. Yapacak hiçbir şeyim yok. Direkt de yanmazsın be kral. Neyse iki tane dostlar bizim yançarın kalkanına basacağız. Bunun iki tanesini şöyle V I P K'ye ayırdım. Ve şimdi gidelim Drakilerimize devam edelim. Dostlar şimdi Draki'ye girdim. E, bana soranlar olmuş nasıl çıktın o katlara vesaire diye. Çünkü biz bayağı sorun yaşıyoruz diye. Yani ben son derece alışkınım açıkçası. Yani çok basic aslında. dört buçuk K canımız var. iki K'nın üzerinde A P'miz var. Çok rahat kesebiliyorsunuz. Özellikle Magic Shield'ınız varsa mobu çok rahat tanklayabiliyorsunuz. Bakın şimdi mesela üçlü defi bastım. Hemen altına yattım. Zaten çok dibine girmenize gerek yok. Bakın klik atıyorum. Bana vurdu, bir can potu bastım. Aynı şekilde devam ediyorum bakın. Sadece can potu basıyorum şu an. Zaten bir şey yapmama gerek yok. Yani direkt Blue Phoenix'i bile kesebilirsiniz rahatlıkla zaten. Altına yattım. Bakın defans bitti, hemen tık. Bir ufak S yaptık. Bir ufak canımızı dolduralım. Can potu, mana potu hemen hızlıca doldurdum. Tamamdır. Mana potunu bastım. Tekrardan yattım altına. Zaten mob büyük olduğu için şuradan bile combo atabilirsiniz. İlla dibine girmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ilk mobu çok rahat kesiyorsunuz zaten. Hemen ikinciyi keselim şimdi huzurlarınızda. Dostlar üçlü defi basıp hemen altına yatıyorum bakın tık. Hızlı hızlı. Yine aynı şekilde can potu basmaya devam ediyoruz. Bu noktada eğer sorun yaşıyorsanız tavsiyem Draki'deki potları alabilirsiniz. Ben kullanıyorum onları. Genelde üst katlarda kullanmayı tercih ediyorum. Bu moblarda gerek yok, gördüğünüz gibi hiç sorun yaşamıyoruz neredeyse. Bir defans basalım geri çıkıp. Şöyle defans basmadan patlatıyor bizi. Canımızı fullledik. Bir tane mana potu bastım. Tekrardan döndüm abi altına. Yapıştırın, bu kadar. Yani çok zor bir şey yok aslında. Kombonuzda bir sıkıntı olabilir. Belki yeterince hızlı combo yapamıyor olabilirsiniz. Tik combo ile alakalı kesinlikle bir daha önce bahsettiğim videolara bakabilirsiniz. Göz atarsanız eğer siz de rahatlıkla tik combo yapabilirsiniz. Yani üç tik, dört tik, üç tik, dört tik şeklinde olacak. O komboyu kafanızda oluşturabilirsiniz. Bu sıkıntı. Bunu da kesiyorum. Hiç sorun olmuyor ama arada şu Draki'den kullandığım potlardan destek almam gerekiyor ve biraz yoruyor. O yüzden burada genelde tohum atıyorum. En azından biraz L R rest yapana kadar, Magic Shield'ımızı açana kadar bu bossları kesmeyi düşünmüyorum. Zaten bir boss'tan bayağı bir exp alıyoruz bakayım. Gördüğünüz gibi on dört milyon son derece yüksek. Özellikle de yetmiş dokuz level'daysanız. Çünkü biliyorsunuz ki seksende X flash falan basılmıyor. En azından göstermiş olalım. Drakileri bu şekilde kesiyorum. Bunu da keserdim ama çok uzun sürüyor ve videonun bu kısmını çok uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu arada ilk Draki zaten boş. Hemen ikinciye geçiyorum. Ve üçüncü kattan başlıyorum. Bilginiz olsun. Hani ilk katlar çünkü sadece mana potu atıyor zaten. İkinci Draki'de def kaçırdım dostlar. <laughs> Maalesef öldüm. Bir tane kırdırmalık şelimiz var. Arkadaşlar bir son kata tıklayayım bakayım ne olacak. Hani nereye atacak beni diye tıkladım. Beni bu atların olduğu odaya attı. Ama okum bitmiş.
<laughs> Bu beni bayağı üzdü ya dostlar. Vallahi hakkım boşa gitti. Neyse. Sıkıntı yok. Okçu oynamayı oynamayı unutmuşum. Okçuda her R P'ye gittiğinizde dostlar ok da tazelemeniz gerekiyor. Ben bunu maalesef sürekli unuttuğum için böyle saçmalıklar yaşanabiliyor. Maalesef bir tane sadece kırdığım o shell'le ayrıldık. Bir miktar X P kastık, yine sıkıntı yok diyelim. Şimdi dostlar çok fazla doldu begimiz. Bu yüzden bu M S'leri de eriteceğim. Hazır güzel bir klandayız. Yüzde şu an altmış iki X bonusu var. Akşam saat on iki buçuk olmasına rağmen. Hemen vakit kaybetmeyelim. Şu M S'leri aradan bir çıkartalım dostlar. Umarım güzel droplar olur. Güzel de X'imizi kasarız. Şöyle bakalım, başlangıç X'imiz yüz doksan altı virgül sekiz diyelim. Bakalım bir M S bize ne kadar X veriyor. İlk M S boş. İkinci M S boş. Üçüncü Draki de boş. Bu arada merak edenler olacaktır. Son boss'u D C Premium'la kesiyorum. Geri kalan tüm mobları da X Premium'la dostlar, bilginiz olsun. Ve bir M S kırk iki buçuk milyon X veriyor. Lütfen şu öneride bulunmayın. İşte son boss'un son vuruşunu X Premium'la falan, öyle sapıklığın lüzumu yok. Hiç uğraşamam. Kesip geçiyorum. Dördüncü M S boş. Beşinci M S boş. Altıncı M S'mizden bir tane Amulet of Goddess alıyoruz. Abi lütfen peşimi bırak artık. Ben artık okçuyum, tamam mı? B P günlükleri yedinci ve son M S'miz boş. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Şimdi bankamız çok şişti. Ben de dedim ki şu bankayı biraz boşaltalım, temizleyelim dostlar ve satılacakları satalım. Çünkü üç G B paramız var. Bunu nakit olarak yukarı çıkartalım ki en azından bir iki parça daha eşya koyabilelim. Hemen şöyle şu pazar S C'yi, Vortex Bowl'ları falan bir V I P K atayım. Burası karışmasın. Bu arada M S'den gelen çöpleri satmamışız dün. Biraz uyku sersemiydim direkt. Hani M S'yi bitirdim, uyudum açıkçası. Şöyle M S'den gelen çöpleri de huzurlarınızda gönderelim. Burada bir H P recovery, okey. sekiz yüz yirmi altı K da buradan geldi. Güzel olmuş. Şimdi dostlar bankada bayağı bir kırdırılacak ve basılacak şeyler var. Önce şu shell'leri bir kırdıralım. Aradan çıksın. Sonra şu M D'leri basacağız. Raptorları bilmiyorum, buya sallayabilirim. Yakmalıkları yan çara veririm, o satar. Ya da her şeyi yan çara veririm, satar. Ben X slotuna falan götürürüm çarı, bilmiyorum. Duruma göre bakarız. Şunlardan buya gidecek. Yine buradaki pepper'ları da basacağız ve pazara koyacağız. F P'leri de basarız arada. Bir iki tur upgrade'imiz var dostlar. Önce şu shell'leri bir kırdıralım. Ondan sonra upgrade'lere geçeriz. Daha şunlar arkeden dostlar adam gibi bir şey almışlığımız yok ya. Şimdi düşünüyorum da valla bir, bir kere mi ne galiba bir deko almıştık. O da bir iki taneydi. Bir refinet aldık. O galiba. Aklıma şu an bir şey gelmiyor aldıysam da. O kadar az yani demek ki hatırlayamıyorum. Güzel. Bu tur boş gibi gözüküyor. Bir tane bir hayret. En azından para ediyor dostlar. Bir para ediyor yani, fena değil. Şunu mesela bakın atacağına refinet veya şey atsa ne güzel olurdu. Okey. Bu tur dostlar şöyle boş. Bir tane bes var sadece. Bunları direkt buraya sallayayım. Begimize de dört tane kaldırmıştım. Bunları da kırdıralım. Evet. Bu tur boş. Bir tane bes aldık sadece. Okey. Sıkıntı yok. Hemen çeri çöpü bir Sundures'e satalım. Sonra kalanları bayağı atarız zaten. Şöyle çer çöp dostlar yetmiş beş K para yaptı. Bunları yolladım. Bunlar da bayağı atılacak. Hemen şu buyu atılacakları bir alayım. Gerçi bu kalsın. Kullanırız bunu. Abisi bayağı atarız. Bir tane var çünkü. Yani pazara koymaya değmez. Green'in seli bir üç yüz. Hemen bayına bakalım. bir iki yüz seksen iki. Okey. Arada minimal farklar var zaten. Hemen geldik. Şurada üç tanesini buraya attık. üç M sekiz yüz K buradan geldi. Hemen diğerlerini de atalım. Şöyle dostlar sağ alttan sizler bakabilirsiniz attığım buy fiyatlarına. Toplamda nakitimiz yedi M'e yükseldi. Şimdi sırada şu hemen pepper'ları basmak var. Bunları bir aradan çıkartalım. Bunlar önemli. Çünkü tek tur atacağız zaten. Hızlı bitecek. Sonra çitin ve F P'lere geçeriz. Bu pepper görevlerinin tamamını yapmamışız. Üzerimde yarı artı altı, yarı artı beş biraz karışık şeyler var. Şöyle on beş tane kağıt alayım şimdi yalandan. Önce şunları bir artı altıya sallayalım dostlar.
Evet, iki tane artı altı geçti. Hemen şimdi bunları bir yediye yollayalım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Bu arada kaç tane lazım? Tam on tane kağıt. Güzel. Bir tane bastık. iki. Zaten bir tane geldim arka arka geliyor ya niyeyse. Sonuncuyu bassaydık tatlı olurdu ama sıkıntı yok. üç tane artı yedi bastık dostlar. Okeydir bunlar da. Hemen bunlar satılacaklar olarak buraya attım. Şimdi çitini alayım. Şuradan M D'leri kopartayım. Şu M D artı ikiye ayıracağım bunu. Kağıtlarımızı da aldık. on beş upgrade attık. Bir on beş hakkımız daha var yaklaşık olarak. Hemen bunları da bir artı iki artı üç yapalım. Ondan sonra relog atıp geri gelelim. Böyle hepsini artı üç yaptık dostlar. Hakkımız bitti. Relog. Abi yolda zaten yarısını kaybettik M D'lerin. Bu da gitti. Ee? <laughs> Ay şaka gibi. Ona şöyle yapacağız bakın arkadaşlar. Böyle ufak işlerin adamı değilim artık, ben sıfırdan yapmıyorum. Bu kadar. Yani bu, bu rahatlama seansı budur, anladın mı? Ben oradan gelecek üç emin o noktada. Artı yediye geçecek ki bana kar bıraksın. Böyle iş mi olur arkadaş? Benim abi böyle şey oldu mu şartelim atıyor. Gider yakarım yani. Hiç umurumda olmaz. Sonuçta artı sekiz item diye bir şey değil yani. Şimdi dostlar basacağımız sadece F P'ler kaldı. Hemen gidelim şu F P'leri de bir altı yedi sallayalım. Bu arada işte anvil çok yanıyordu. O yüzden yaktım baktım. Ben biliyorsunuz böyle hurafelere inanmam. Çünkü upgrade'in bir mantığı vardır yani. Sen buraya kağıdı koyarsın. Koyduğun kutu hiç fark etmez. Ne yaparsan yap. Karşıya giden paket bellidir. Gelen paket bellidir. Belli bir milisaniye tutarsa o item geçer. Yani kaç kişinin ne yaktığı falan bu işler tıraş işler. Böyle hurafelerden hoşlanmıyorum. O yüzden pataküte atarım, hiç sıkıntı yok. En azından ucuz itemleri. Ha, sıfırdan serisi yaptığımda yine bir heyecan katıyordu falan. Çünkü oradan gelecek üç M'e beş M'e ihtiyacımız var. Ama şimdi zaten o üç M beş M abi tak diye kredi kartını direkt alabiliyorsun yani. Özellikle Knight'ın yeni durumunda ben şahsen sıfırdan oynamanın tamamen vakit kaybı ve çöp olduğunu düşünüyorum. Hani bilmiyorum, bana katılacak arkadaşlar illaki vardır. Zaten sıfırdan serisi bırakmamın en büyük sebeplerinden birisi de buydu. Artı int B P'nin güçsüzlüğü tabii. Hemen şuradan üç tane daha kağıt alalım. Şunları bir yediye sallayalım. Evet, kafalığımız geçti. Efekt farklı, geçen farklı. Ayaklık yanma be. Ne oldu? Ben attım ikisini de niye basmadı? Lag mı var? Ben de geçti zannettim ya. Bak işte yandı. <laughs> Ay, koca kasadan bir tane artı yedi F P geçti. O zaman ne yapıyoruz abi? Bunu sekize yollamıyor muyuz? Şöyle biraz üzerimizi boşaltalım. üç M beş M için uğraşmak istemiyorum. Şunların hepsini sekize sallayacağım. Hemen burada bir... Bunlar high class mıydı hepsi? Yok, bunlar middle. Bu high class, tamam. Raptor artı birler var. Onları da satmak yerine basabiliriz. Raptor'un artı altısı falan kaç para? Artı bir ile bir M'miş. altı olursa yirmi dört M. Ulan zaten beş tane kağıt atacağım. Hadi birini upgrade de attım artı ikiye. üç, dört, beş, altı, dört kağıt. Kaç yapar abi? iki nokta ikiden falan satılıyor. sekiz nokta sekiz yapar. E bir M'de Raptor'un parası dokuz M. He tamam, okey o zaman ya. O kadar kötü değilmiş. Hadi şu Raptor'lara da basalım. Banka boşaltıyorsak hakkını vereceğiz abi. <laughs> Yalnız sıfırdan serisinden daha keyifli olmuyor mu dostlar? Mesela ben bu riski aldığım için şu an keyif alıyorum. Bu upgrade'ler tatlı geliyor bana. Gerekirse gitsin. beş M, on M, yirmi M zarar edelim, hiç sıkıntı yok. Oyunun keyfini getiren bence bunlardır ve sıfırdan serisinde bunları yapamadığım için şahsen bir tarafım buruktur hep. Şu yakmalıkları da yakalım mı? Onları da alayım üzerime. Aa, bir anda upgrade'e döndü. Bir anda olay amacından saptı abi. <laughs> Şuradan bir upgrade alalım. üç tane varmış tam da nazarlık. Tamam, bankayı boşalttık ama bakın hiçbir şey kalmadı. Mis gibi. Şuna bir yirmi M para çekeyim. Tamam. Buradan bus alalım abi. En ucuz bus. Okey. Şuradan bir sen bize bir Üçer tane bassak. Sen bir dokuz tane ver bakalım bize. Önce şunları bir ikiye sallayalım. Çok düşük ihtimalle yanıyor. Hatırlarsanız bir kere yakmıştık. Glaive mi yakmıştık? Öyle anımsıyorum. Tamam. Ee, bir dört yapalım bence. dörde gönderelim bunları. Eh kanka, eh kanka. Tamamdır. İki tane dört çıktı. Lan ben bunu bastım ya. Ha. Hakkımız dolmuş. Okey. Hemen relog atıp geri geliyorum. Şimdi dostlar şu Raptor'u attık. Okey dört. Şimdi bunları beş yapmamız lazım. Aynen yan kanka. Okey. Bir tane beş geçti. Şimdi bunu altı yapacağız. Ee, bir tane upgrade de buna lazım. Bir tane boost da çektim buradan. Evet bu ikisi dostlar şimdi biri altıya biri sekize gidecek. Bu sekize giderse eğer yaklaşık elli M bandı, kırk M. kırk M diyelim daha çok. Bu da artı altıya giderse yirmi beş M, belki yedi yedi atabilirim geçerse, belli olmaz kafam. Şöyle bakayım Raptor yedi ne kadarmış. Raptor'un repli yedisi var. No rep gözükmüyor ama elli yedi M ise herhalde no rep'i de yine elli beş o civardadır yani. Şöyle buy var gördüğüm gibi elli yedi M'den okey. Şimdi şurada üç tane de middle alayım. Şuradan da abi yakmalık ve pepper'lar için biraz aldım. Hadi bir tane bir iki tane yakmalık atalım aradan. Tık attık. Üzerine bir tane de maul yakayım. Evet. Anviller kurban istiyor abi. Yakmalıklarımızı attık. Şimdi kolluğu şöyle şuradan tık sekize sallıyorum. Geçerse on beşe falan olması lazım. on beşten satarız bence. Bir tane daha atacağım ya, içimden geldi. Şöyle tık. Güzel, bunu da yaktık. Bence Raptor altıya gitti bu arada şu an. Raptor altıya gitti. Bekliyorum. Tak. altı oldu. Güzel. Şimdi ne yapacağız abi? Aslında şu anda bu kasayı bayağı kurtarmış oldu. Verdiğimiz paranın tamamını çıkartmış olduk. yediye sallar mıyım bilmiyorum. Şeytan dürtüyor ama dur bakalım. Ee, bir iki tane yakmalık atalım. Hemen maul yaktık. Bir tane daha yakacağım. Sonra pepper geçireceğim. Geçireceğim ama yani ya. Yanmayacak ha. Hemen bunu da geldik şöyle. Güzel. Ufak çaplı bir kumar yapmış olduk. Tatlı oldu. Tık. Yandı. Okey. Şimdi dostlar bir tane daha şöyle bir maul yakalım hızlıca. Ve F P'mizi sekize sallayalım. Şöyle hatta anvil alıp gideyim mi? Anvil alıp gideyim. Çünkü altta yanıp duruyor. Sinirim bozuyor. Şöyle F P'yi koydum buraya. Bunu da buraya koydum. Bir tane preview attım. Yalandan. Sizin de çok vaktinizi almak istemiyorum. Hissettiğimde şöyle geldim. Tık. Gönderdim. Hadi bakalım. Yandı. Geçmiş olsun abi. Artı altı Raptor'la ayrıldık. yirmi beş M falan para yapıyor bu. Bankamızdaki her şeyi satsaydık. üç tane Pepper vardı. F P vardı. Hadi onlara beş M'de düz. Raptor'lar sekiz M falandı. yirmi M kadar da yaklaşık olarak şeye harcadık. Boost'lara falan harcadık. Yani işte para ortalama denk geldi. üç beş M falan zararımız var. Bunu da artık artı altı olarak satarız. Çok sıkıntı değil. En azından oradan biraz zarar çıkartmış olalım. Şimdi dostlar bunları şunu kullanırız. Bunu Kalsın burada. Iron Bar'ı da koyarız belki pazara giderse güzel olur. Neyimiz vardı başka? Amulet of Goddess'ımız vardı. Aa, bir tane kırdırmak şeyimiz vardı, nazarlık. Gideyim onu da kırdırayım. Bunları dostlar şimdi yan çara veririm. O pazarı kurar, satar. Üzerimize biraz nakit gelmiş olur. Ben de o sırada gideceğim, bir exp klan bulabilirsem klana sokacağım. Ondan sonra parti tabii ki kovalayacağım. A P olur, işte Brahman olur, A O F olur. Artık neresi boşsa bakalım şansımıza. Gider birazcık exp kasarız. Çünkü antrenmana gideceğim. Hani çar boş dursun istemiyorum açıkçası. Priest'i de kırdırdık. <laughs> Okey. Dostlar şöyle asıl çarımızın günlük görevini aradan çıkarttım. Neden? Hemen onu da söyleyeyim. Bir Titan Parti bulduk. Tanıdık vasıtasıyla dostlar. Şimdi gideceğiz Titan Parti'de kasacağız. Ben işte antrenmana falan gideceğim. Ben A P'ye bile razıyken bir anda Titan Parti'ye giriyorum. Çok mutluyum şu an. <laughs> O yüzden hemen şuradan gelelim bu mutlulukla birlikte. Bir tane de Pants kırdıralım. Hop. Kanka bari üç beş falan ataydın ya. Ya normalde şöyle dostlar, hani Mithril Triel'e göre çok daha pahalı. O yüzden hani eğer paranız yoksa ve işte seti hızlı yapayım diyorsanız Triel'de söylediklerim Mithril için geçerli değil. Hani diyorum ya size zaten iki günde bir hakkı bedava veriyor. Evet, isterseniz basmaya da bilirsiniz. Ama Mithril setin artı yedisi çok güzel bir eşya. Yani Triel o kadar iyi değil Priest için yani. Mesela Bug'lı set, Krowaz falan çok iyi ama Mithril Krowaz'la yarışabilecek seviyede bir set. yedi Bug'lı set sekiz Mithril'le neredeyse denk, hatta sekiz Mithril daha iyi. Öyle söyleyeyim size. Bu yüzden Rogue için Mithril çok daha değerli. İsterseniz gelen üçleri beşleri falan boost'la basabilirsiniz. Bu sıkıntı yaratmaz. Bunu da belki upgrade scroll'la daha sonra basarız. Buna karar vermem lazım. Mantıksız da bulabilirim ama yedi Mitre seti hızlı yapmak istiyorum. Bu yüzden beş ve üçlerin tamamını upgrade yapma gibi bir niyetim var. Bakalım nasıl olacak. En azından upgrade scroll'la hani diyorum ya attığınız zaman zarar yazıyor diye. Bu yazmaz. Çünkü Triel o kadar da iyi bir eşya değil. Zaten pazarda bir G B. Ama Assassin Mithril'i pazarda bile dostlar üç dört G B ki destandan bahsediyoruz yani. Son derece değerli. Şöyle amblemimizi de aldık ve Rogue'a döndük dostlar. Şimdi skill'leri diziyorum. Titan oturunca tekrardan kayda gireceğim. Dostlar çarı Titan'a getirdik. İnanılmaz bir exp var. İnanılmaz yani. Tarifi yok abi. beş yüz seksen k exp oluyor ve burası tahminen hani ben bir hesapladım, abime de sordum. O da Titan'da kasmış. Yaklaşık olarak saatte yüz seksen mob falan kesiyorlar. Tabii ki hani slotun işte atakırlarına göre değişir. Biz mesela şu an bayağı bir ezik kalıyoruz atakırların yanında ama zaten hasar görmüşsünüzdür şurada abi. Yani ben yüzde yirmi falan vurabiliyorum şu an, garibanım ben. Ama bu adamlar cidden fena azman gibi vuruyorlar ve slot çok temiz dönüyor. Bu şekilde eğer iki yüz mob falan kesersek burası bize yaklaşık on saat sonra level veriyor. Üzerine seksen bire bile gidebiliriz. Yani bir gün falan takılmayı düşünüyorum burada. Arkadaşın müsaadesi olursa tabii ki. Eksimizi güzel güzel kasacağız. Hızlıca seksen üç ve Reb'e gideceğiz diyelim. Şimdi dostlar ben antrenmana kaçıyorum. Geldiğimde tekrardan kayda girerim. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Çarın üzeri çıplak. Çünkü puslarımız bitmiş ve Char Titan'daydı. Gece de res gelmiş. Res geleceği için de parti demiş ki biz J R'ye gidelim o zaman. Saat on bir gibi falan parti bozulmuş. Ben bu sırada dışarıdaydım, bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi çarımızı seksen level'a atmışız. Şuradan H P'lerimizi de verelim. Gayet güzel bir şekilde level kasmaya devam ediyoruz. yüzde iki kasmışız. Olsun, sıkıntı yok. En kısa sürede ulaşmak istediğim hedefe ulaşmış bulunmaktayım. Şimdiki hedefimiz seksen üçe gitmek. seksen üç olduktan sonra da rep kasmak olacak elbette. Bu bölümde dostlar birçok şey yaptık. Exp kastık, görev yaptık, farm attık, Drakiler, Titanlar, P K'lar, B D P K'ları. Güzel karışık benim için dolu dolu bir bölümdü. Şimdi az önce onun editini bitirdim. Hemen geldim ve final konuşmasını yapmak istemiştim. Bir sonraki bölümümüzde dostlar pusumuzu alacağız. Tabii ki şu arada donluğumuz da yanıp sönüyor.
Geçen e, bir arkadaş söylemişti. Minerva varken bug oluyormuş. Bir tak çıkart yapman gerekiyormuş. Şu an tek yanıp sönen parçamız donluğumuz. <laughs> Çok çirkin duruyor. Sıkıntı yok dostlar. Minerva giyince o kapanacaktır. Ve tabii ki Patos ve Minerva setimizi alacağız. Ve yeni ay girişimizi yapmış olacağız böylelikle. Şimdi dostlar sıradaki hedeflerimizle artık yeni bölümlerde devam ederiz diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Okçu Günlükleri bölüm altının sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.